Mülteka yirmi altı. Babı zıhar, zıhar babı huve, zıhar nedir? Teşbihu zevcetihi, Müslüman akıllı ve büluğa ermiş kocanın hanımını benzetmesidir. Ev uzvi minha veya hanımından bir uzvu benzetmesidir. O uzuv ki yu'abberu bihi an cümletiha, onunla kadının bütününden tabir ediliyor. Ev cüz'in şai'in veya yaygın cüzü benzetmektir. Kimden? Minha, kadından olan cüz'i şayi, şayi neye benzetmektir? Bir uzvin, bir uzva, o uzuv ki yahrumu aleyhi, elhamdülillah, zıhar yapana haram oluyor ne? En nazaru ileyhi, o uzva bakılması kimlerden? Min, min maharimihi, mahremlerinden, velev raza'in, bu mahremlik süt emme yoluyla olsa da, süt kardeşliği yoluyla olsa da, felev kâle leha, şayet koca, elhamdülillah, şayet koca hanımına derse ne? Enti aleyye ke zahri ummi, sen bana annemin sırtı gibisin. Ev ra'suki, veya başın bana annemin sırtı gibidir. Ve nahvihi, ve bunun üzeri. Elhamdülillah, yani baş kelimesinin benzeri ki o bedenin bütününden kendisine tabir edilen uzuvdur. Ev nısfuki, veya senin yarın bana annemin sırtı gibidir. Ve şibhuhu, ve bunun benzeri. Elhamdülillah, yani şayi olan diğer üçte bir, dörtte bir gibi cüzler. Ev kebatniha, veya annemin karnı gibisin. Yani batın kelimesi zahır kelimesi üzerine atfedilmiştir. Ve fahziha, veya uyluğu gibisin. Ev ke zahri uhti, veya kız kardeşimin sırtı gibisin. Ev ammeti, veya halamın sırtı gibisin. Ve nahviha, ve bu ikisinin benzerlerinin, yani nikahı ebedi haram olanların sırtı gibisin. Haruma, koca hanımına bu sözlerden birini söylerse haram olur. Kim üzerine? Aleyhi, koca üzerine ne? Vat'uha, hanımına cima yapması. Ve devaihi, ve cinsel ilişkiye götüren şeyler. Ve devaihi ve devaihi, Cinsel ilişkiye götüren şeyler haram olur. Ne vakte kadar? Hatta yukeffira, koca kefaret verinceye kadar. Felev vati'a, koca hanımına cinsel ilişkide bulunsa neden önce? Kable et-tekfiri, kefaret vermeden önce, feleyse aleyhi zihar, yapan bu koca üzerine yoktur. Gayrul istiğfar, istiğfardan başkası. Vel kefaretil ula, ve birinci kefaretten başkası. Ve la ya'udu, ikinci bir ilişkiye dönmez ne vakte kadar? Hatta yukeffira, kefaret vermedikçe. Vel audu el mucibu lil keffare, ayeti kerimedeki kefareti gere, gerektiren dönüş nedir? Azmuhu ala vat'iha, hanımına cinsel ilişkide bulunmayı azmetmesidir. Yani hanımına cinsel ilişkide bulunmak istiyorsa önce zihar kefaretini vermesi gerekir. Yenbeği leha, kadına layık olur ne? En temna'eh nefseha, kendini men etmesi kimden? Minhu, kocasından. Ve tutalibuhu, ve ona talepte bulunması ne ile? Bil kefareti, kefaretle. Ve yucbiruhu el gazi, hakim kocayı zorlar ne üzerine? Aleyha, kefaret üzerine. Ve lafzul mezkur, zikredilen lafız, yani sen bana annemin sırtı gibisin lafzı nedir? La yahtemilu gayrehu. La yahtemilu gayrehu, zıhardan başkasını ihtimal etmez. Velev kâle, şayet koca dese ne enti aleyye misle ummi ev ke ummi, sen bana annemin mislisin veya annem gibisin, bakılır. Fe inneva el keramete, eğer keramete annesi gibi saygın değerli biri olduğuna niyet ederse suddika, tasdik edilir. Evil zihar, veya zihara niyet ederse fe zihar, ziharun fe ziharun, bu zihardır. Ev et-talaka, veya talakla niyet ederse febainun, bain talaktır. Fe illem yenvi şeyen, eğer hiçbir şeye niyet etmezse feleyse bir şeyin, bir şey değildir. Velev kâle, şayet koca derse enti aleyye haramun ke ümmi, sen bana annem gibi haramsın. Ve neva ziharan, ve zihara niyet ederse ev talakan, veya talaka niyet ederse fekema neva, niyet ettiği gibidir. Velev kâle, şayet derse ne enti aleyye haramun, sen bana haramsın ne gibi? Ke Allahri ümmi, annemin sırtı gibi. Ve neva talakan ev ilaen, talaka veya ilaya niyet ederse fehuve zihar, bu zihardır. Ve indehuma Ebu Yusuf ve Muhammed rahimehullah'a göre, rahimehumallah'a göre ma neva, niyet ettiğidir. Ve la zihara illa minez-zevce, zihar yapılmaz ancak hanımına yapılır. Fela zihara, zihar olmaz, yapılmaz kime? Min emetihi, cariyesine. Ve la mimmen nakahaha, nikah yapmış olduğu kadına da zihar yoktur. Nesiz nikah yapmış, bila emriha, kadının emri izni olmaksızın ve zahara minha, sonra ona zihar yapı, yapmış fe ecazet en nikahe, kadın da nikahı onaylamış. Velev kâle, şayet koca derse kime? Li nisaihi, hanımlarına ne derse entünne aleyye ke zahiri ümmi, sizler bana annemin sırtı gibisiniz. Kâne muzahiran minhunne, onlara zihar yapan olur. Ve aleyhi, ve bu koca üzerine vaciptir kim için? Likulli vahide, bu hanımlarından her biri için ne? Keffare, bu bir kefaret, kefaretun bir kefaret. Ve in zahara, eğer koca zihar yaparsa kime? Min vahide, bir hanımına ne kadar? Miraren, defalarca, nerede? Fi meclisin ev mecalise, bir mecliste veya meclislerde. Fealeyhi, bu koca üzerinde vardır. Ne için? Likulli ziharin, her bir zihar için ne vardır? Kefaretun, bir kefaret. Ve hiye kefareti zihar nedir? İtku rakabe, bir köle azat etmektir. Yecuzu fiha, kefarette caizdir kim? El muslimu, Müslüman köle, vel kafiru, veya kafir köle, ve zakaru vel unsa, erkek ve kadın, ve sagiru vel kebir, küçük ve büyük, vel a'veru, bir gözü kör, vel asammu lezi iza siha yesma'u, o sağır ki bağırıldığı zaman işitiyor, ve maktu'u ihdel yedeyn ve ihdel ricleyn, iki elinden biri veya iki ayağından biri kesilmiş olan nasıl? Min hilafin, çaprazlama olarak, ve mukatebun lem yüeddi şeyen, kitabet akdi parasından hiçbir şey ödemeyen mükatep, yazışmalı köle, mükatep yazışmalı köle, ve la yecuzu, kefarette caiz olmaz kim? El a'ma, kör olan köle, vel asam ellezi vel asammu lezi la yesma'u aslen, ve sağır köle ki asla işitmiyor yani bağırsan da, vel ehrasu, ve dilsiz köle, ve maktu'ul yedeyni, ve iki eli kesilmiş olan, ev ibhameyhima, veya iki baş parmağı kesilmiş olan köle, ev er-ricleyni, veya iki ayağı kesilmiş olan köle, ev yedin ve riclin min canibin vahidin, veya bir eli ve bir ayağı aynı taraftan kesilmiş olan köle, ve mecnunun mub mutbikun, ve kendine gelmeyen deli köle, ve mudebberun, ve müdebber köle, ve ümmü veled, ve ümmü veled, ve mukateb edde ba'den, ve kitabet bedelinin bir kısmını eda eden mükatep yazışmalı köle, ve mu'takun ba'duhu, ve bir kısmı azat edilmiş köle. Bir kısmı azat edilmiş köle. Velev iştera karibehu, hanımına zihar yapan bir kimse aleyhine <clears throat> Akrabasını satın alsa, hanımına zihar yapan bir kimse akrabasını satın alsa, zirahım mahrem olan köle akrabasını satın alsa ne ile? Bir niyetiha kefaret niyetiyle sahha sahih geçerli olur ve keza böyledir. Geçerli olur hangi durumda? Lev harrara şayet azat etse neyi? Nısfa abdihi kölesinin yarısının için anha kefaret için thümme bakihi sonra kalanını azat etse, sonra kalanını azat etse neden önce? Kable vat'i men zahara minha zihar yapmış olduğu hanımına cinsel ilişkide bulunmadan önce velev harrara şayet hanımına zihar yapmış olan zengin kimse azat etse neyi? Nısfa abdin müşterek ortak kölenin yarısını ve zamine ve tazmin etse neyi? Bakihi kalan yarıyı la yecuzu caiz olmaz hilafen lehuma İmameyn muhalefet etmiştir ve keza böyledir. Bu ihtilaf üzeredir. Hangi durum? Lev harrara şayet azat etse neyi? Nısfa abdihi kölesinin yarısını thümme cama'a sonra cinsel ilişkide bulunsa kime? El muzahara minha zıharda bulunduğu hanımına thümme harrara sonra azat etse neyi? Bakihi kölenin kalan kısmını fe illem yecid eğer zihar yapan bulamazsa neyi? Ma yu'taku azat edeceği köleyi same oruç tutar ne kadar? Şahrayni mütetabi'ini peş peşe iki ay leyse fihima bu iki ay içinde olmadı ne? Ramazan Ramazan ve la şey'ün minel eyyamil menhiyye orucun yasak edildiği günlerden bir şey bir şey günde olmadı. Fe in vati'aha zihar yapan hanımına cinsel ilişkide bulunursa ne de fihima bu iki ay oruç içerisinde ne zaman leylen gece nasıl kasten kasten ev neharen nasiyen veya gündüz unutarak iste'nefe yeniden başlar hilafen li Ebi Yusuf Ebi Yusuf muhalefet etmiştir. Ve in aftara eğer iftar ederse yani bir gün oruç tutmazsa ne sebebiyle bi uzrin bir özür sebebiyle ev bi gayri uzrin veya özürsüz olarak iste'nefe icma'in icma icmalen yeniden başlar. İcmala yeniden başlar. İcmale yeniden başlar. Fe illem yastati eğer güç yetiremezse neye? İcma'in icma olarak yeniden başlar. İttifak edilmiş bu konuda. Fe illem yestati eğer güç yetiremezse neye? Es-savme oruca at'ame huve o zihar yapan yedirir. Ev naibuhu veya vekili yedirir kime? Sittine miskinen altmış fakire nasıl? Külle miskinin kel fitra her bir miskine bir sadakayı fıtır gibi ev kıymete zalik veya sadakayı fıtır kıymetini yedirir ve yasihhu sahihtir ne? İ'ta'uh men burrin bir batman buğday vermek ne ile beraber ma'a Ma'a menevey şair iki batman arpayla beraber, ev temrin veya bir batman hurma iki batman arpayla beraber ve tasihhu sahihtir, geçerlidir ne? El ibahetu mubah kılmak ne de fil kefarat kefaretlerde vel fidye ve fidye de dune sadakat sadakalarda değil vel uşri öşürde ve öşürde değil. Felev gaddahum şayet altmış fakire kahvaltı verse, gadaeyni iki kahvaltı verse, ev aşşahum aşaeyni veya onlara iki akşam yemeği verse ve eşba'ahum ve onları doyursa caze caiz olur ve in kalle ma akalu yedikleri az olsa da ve la budde ayrılık yoktur. Neden? Minel idami fi hubzi şair arpa ekmeğinde katıktan, dunel hinta buğday ekmeğinde değil. Velev at'ame fakiren vahiden sittine yevmen eczaehu bir fakiri altmış gün doyurursa ona yeterli olur. Ve in a'tahu eğer bir fakire verirse neyi? Ta'ame eşşehreyni iki ayın yiyeceğini fi yevmin bir günde la yuczi'u yeterli olmaz illa ancak yeterli olur. Neden? An yevmin vahidin bir günden. Fe in cama'aha eğer hanımına cinsel ilişkide bulunursa ne zaman? Fi hilalil it'am zihar kefareti olarak altmış fakire yemek yedirme esnasında la yestenif yeniden başlamaz. Velev at'ame velev at'ame şayet yemek yedirirse kime? Sittine fakiren altmış fakire nasıl? Kulle fakirin sa'in her bir fakire bir sa' ne için? An zihareyni iki zihar kefareti için la yasihhu illa an vahidin ancak bir zihar kefareti için sahih olur. Velev an ziharin ve iftarin şayet bir zihar ve bir iftar kefareti için bunu yaparsa sahha anhuma bu iki kefaret için sahih olur ve keza böyledir. Hangi durumda? Lev harrara abdeyni şayet iki köleyi azat ederse ne için? An zıhareyni iki zihar kefareti için. Ev sâme anhuma veya bu iki kefaret için oruç tutsa ne kadar? Erba'ate eşhur dört ay. Ev at'ame veya yemek yedirse kime? Mi'eten ve işrine fakiren yüz yirmi fakire sahha anhuma bu iki kefaret için sahih olur. Ve illem yuayyin tayin etmese de ve in harrara anhuma iki zihar kefaret için azat etse neyi? Rakabeten vahide bir köleyi ev sâme şahreyni veya iki ay oruç tutsa sümme iyyene sonra tayin etse neden? An ahadihima bu iki kefaretin birinden sahha sahih olur. Velev an ziharin ve katlin eğer bir zihar ve bir Katil kefareti için bunu yaparsa la sahih olmaz. Ve in zahara şayet zihar yaparsa kim el abdü köle la yuczi'uhu ona yeterli olmaz. İlla es-savmu ancak iki ay oruç tutması yeterli olur. Ve in a'taka azat etse de kim için anhu köle için kim seyyiduhu efendisi ev at'ame veya efendisi onun için yemek yedirse de.